Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle üç tane geometrik kazanım kullanarak GEOGEBRA ve CABRİ üç D programlarıyla çizimler yapacağız. İlk kazanımımız üçgenin kenar uzunlukları ile bu kenarların karşısındaki açıların ölçülerini ilişkilendirme. İlk olarak A, B ve C adlarında üç tane sürgü oluşturalım. Bu sürgülerimizin minimum değerleri bir, maksimum değerleri on beş, artışı bir olsun. Ardından A B doğru parçası oluşturalım. Bu doğru parçamızın uzunluğu A olsun. A B doğru parçamızın uzunluğu A sürgüsündeki değere göre değişiyor. A arttıkça A B doğru parçasının uzunluğu da artıyor. A sürgüsündeki değer azaldıkça A B doğru parçasının uzunluğu da azalıyor. Şimdi A ve B merkezli iki tane çember oluşturalım. A merkezli çemberimizin yarıçapı B, B merkezli çemberimizin yarıçapı da C olsun. Bu çemberlerimizi kesiştirerek bir C noktası oluşturalım. Çemberlerimizi yok edelim. A C ve B C doğru parçaları oluşturalım. Bir A B C üçgeni elde etmiş olduk. Bu üçgenimizin iç açı ölçülerini ve kenar uzunluklarını belirtelim. Gördüğümüz gibi açı arttıkça açının karşısındaki kenar uzunluğu da artıyor. Açı azaldıkça karşısındaki kenar uzunluğu da azalıyor. İkinci kazanımım, çemberde merkez açıları, gördüğü yayları ve açı ölçüleri arasındaki ilişkileri belirleme. Etkinliğimin adı, aynı yayı gören merkez ve çevre açıları arasındaki ilişki. İlk olarak merkezi A noktası olan bir çember çizelim. Ardından çemberimizin üzerinde bir B noktası belirleyelim.
Çemberimizin üzerinde bir C noktası belirleyerek A C ve A B doğru parçaları oluşturalım. Çemberimizin üzerinde bir D noktası belirleyerek D C ve D B doğru parçaları oluşturalım. Aynı yayı gören bir merkez açı ve bir çevre açı elde etmiş olduk. Bu açılarımızın ölçülerini belirtelim. A açımızın ölçüsü yüz yirmi nokta doksan altı derece. D açımızın ölçüsü ise altmış nokta kırk sekiz derecedir. Gördüğümüz gibi aynı yayı gören merkez açının ölçüsü çevre açının ölçüsünün iki katıdır. C noktasını taşıyarak merkez açımızın ölçüsünü değiştirelim. Merkez açımızın ölçüsü yüz yirmi nokta beş derece. Çevre açımızın ölçüsü ise altmış nokta yirmi beş derece. Yani çevre açımızın ölçüsü merkez açımızın ölçüsünün yarısına eşit. Üçüncü kazanımım dik prizmaları tanır, temel elemanlarını belirler, inşa eder ve açınımını çizer. Etkinliğimin adı küpün oluşumu ve açınımını gösterme. İlk olarak zemin üzerinde verilen vektörleri siliyorum. Ardından zemine bir dikme çiziyorum. Küpün tabanı kare olduğu için kare seçeneğine tıklayarak küpün tabanını oluşturuyorum. Küp özel bir prizma olduğu için prizma seçeneğini tıklıyorum. Ardından küp seçeneğine tıklayarak küpün tabanına oku getiriyorum ve küpü oluşturmuş oluyorum. Küpün açınımını görmek için Open Polyhedron seçeneğine tıklıyorum. Küpün açınımı bu şekilde. Küpün oluşumu ise bu şekildedir.